Evet arkadaşlar, arabama elektrik tesisatı olarak daha önce olan 100 amperlik akümü 150 ampere çıkarttım. Orbus'un 150 amper aküsünü aldım. Ayrıca MPPT aldım. Lextron'un. Ayrıca invertör aldım 2000 wattlık. Bu invertörü AliExpress'ten aldım. Ve bunların üzerine de daha önce AliExpress'ten aldığım güneşlik ve gece görüş, gece farların kesilmesini sağlayan bunu buraya kapak olarak monte ettim. İçine toz, pislik, su bir şey girmesin diyerekten. Bunları istersek böyle kullanmadığımız zaman kapatıp burası da gene masa gibi kalabiliyor. Panellerimi de 80-80 160 watt panelin yerine 170 170 340 watt panel yaptım. Ayrıca şuraya da gezilerde anten takmak için bir boru koydum. Şimdilik bu kadar değişiklikler.